O çocukların yüreklerine dokunabilmek çok güzel bir şey.
Öğrencinin kalbine dokunabilmek, sabırla onu dinleyebilmek.
Yani hiç bitmeyen bir öğrenme, öğretme serüveni diyebilirim.
Öğrencilerin gözlerindeki ışık ve merak en büyük ilham kaynağım oldu.
Öğrenci olarak oturduğum sıranın karşı tarafında buldum kendimi.
İşte dedim bak bugün ben bu öğrencinin gönlüne dokundum, kalbine dokundum. O sıcaklığı ona verebildim dedim.
O gün bilgi öğretenden çok rol model olduğumuzu ve mesleğimizin önemini bir kez daha anladım.
Çok çalıştık, çok şey öğrendik, kendimizi çok geliştirdik.
Bu okul bize gerçekten çok şey sağladı.
İnan 8.30'da giriyorduk okula, saat 9'a kadar okulda kalıyorduk.
5. sınıfta başlayan bu yolculuk bugün meslek hayatıma kadar uzandı.
Ben Şenay Yetkin, ana sınıf öğretmeniyim. 20 yıl devlet okulunda çalıştım. Sonra 3 yıl başka bir özel okuldan SANKO okulları kurulunca oraya geçtik. 15 yılda SANKO okullarında çalıştım. Meslek hayatımı 38. yılında noktaladım.
Ben emekli öğretmen Zeynep Özçevik. 25 yıl devlet okulunda çalıştım. Bir sene Nizip'te özel bir okulda çalıştım. Daha sonra 2002 yılında özel SANKO okullarında göreve başladım ve 18 sene özel SANKO okullarında görev yaptım. Yani 44. senemin sonunda emekli oldum.
Ben Mübeccel Sadeoğlu. 41 yılda meslek hayatımı tamamlamış oldum. Aslında tam da tamamlamadık. Hayatta devam ediyoruz mesleğimize ama bunun 23 yılını devlet okullarında çalıştım. Oradan emekli oldum. Köyde, kentte, çeşitli yerlerde çalıştım. Devletin hemen hemen her kademesinde çalıştım. Daha sonra işte bir teklifle SANKO okullarına gelme fırsatım oldu. Geldim. 18 yılda SANKO okullarının ilk yılından itibaren 18 yılda burada görev yaptım. 18 yıl sonra artık 41 yılda artık maşallahlı denilen yerde <laughs> deniyor bazen. Orada meslek dönemimizi tamamladık ama hayattaki öğrenme, öğretme sürecimiz devam ediyor.
Ben Nisa Özkara, 2005 yılı Özel SANKO Okulları mezunuyum. Üniversite eğitiminin ardından 2010 yılından bu yana 15 yıldır Özel SANKO Okulları'nda İngilizce öğretmenliği yapıyorum.
Merhaba, ben Sezin Gören Eryiğit. SANKO Okulları 2009 yılı mezunuyum. Psikoloji okudum. Şu an SANKO Okulları'nda 8 yıldır PDR öğretmeni olarak çalışıyorum.
Öğretmenlik benim için çok şey ifade ediyor. O çocukların yüreklerine dokunabilmek, annelerinden babalarından ayrı seni orada hem anne bilmek hem baba bilmek. Onların tek dayanağı aileden ayrılıp gelince ana sınıf öğretmeni demek, çocuğun ilk evden ayrılıp da tek başına kaldığı bir yerde onun her şeysi olabilmek çok güzel bir şey.
Öğretmenlik benim için çok öncelikli bir olaydı gerçekten. Hani yalnız öğretmek değil çocuğa, bilgi öğretmek değil.
Öğrencinin kalbine dokunabilmek, sabırla onu dinleyebilmek, onun yeteneklerini açığa çıkarabilmek benim gözümde öğretmenlik budur.
Öğretmenlik benim için yani hiç bitmeyen bir öğrenme, öğretme serüveni diyebilirim. Öğrenmeyi hiç bitirmedim, öğretmeyi hiç bitiremiyorum. Bitirmek de istemiyorum aslında. Hani sokakta geçen bir çocuğa hani seslenmek, ona bir konuda böyle bir hatırlatma yapmak, bir konuda bilgi vermek, eşinden, dostundan, senden herhangi bir şey soran, öğrenmek isteyen varsa ona katkıda bulunmak benim için en büyük keyif. Yani yaşam boyu devam eden bir felsefe benim için.
Öğretmenlik benim için bir çocuğun dünyasına dokunabilme ayrıcalığı. Sadece bilgiyi aktarmak değil, güven vermek, yol göstermek ve potansiyellerinin fark etmelerine destek olmak demek. Aynı zamanda da genç kalplerle birlikte olmak, çağı yakalamak demek.
Öğretmenlik benim için bir çocuğun hayatına küçük bir dokunuş bırakıp onun büyümesini, güçlenmesini ve kendi yolunu bulmasını izleyebilmek demek. Yalnızca bilgi aktarmak değil, güven vermek, yanında durmak, bazen sessizce destek olmak. Kısacası öğretmenlik benim için insanın insanla iyileştiği, geliştiği en özel meslek.
Biz liseden sonra öğretmen olduk. Çok gençtik. 17-18 yaşındaydım. Çok heyecanlıydım. Neyse ki çalıştığım okulun müdürü benim ilkokul öğretmenimdi. Onun çok desteğini gördüm ve çok böyle orayı ben kurduğum için Antep'te o yıl pilot bir şehir seçilmişti. Antep'in her ilkokulunda bir ana sınıf açılıyordu. O ilk açılışa da biz şahitlik ettiğimiz için tabii ki çok mutluyduk. Biz açtık yani.
Birecik'in bir köyünde göreve başladım. O köyde bana birinci sınıfı verdiler. Sınıfla baş başasın. Tabii ki çok korkuyordum, çok heyecanlıydım. Ama sınıfa girdiğimde o öğrencilerin bana böyle bakışlarını görünce, nasıl diyeyim yani böyle öğrenmeye açlar, böyle hani istiyorlar ki hani bir an önce okusunlar, yazsınlar, işte bir şey öğrensinler. Onları görünce o benim heyecanım, korkum geçti. Bu şekilde ilk yılımı tamamlamış oldum.
İlk başladığımda Kahramanmaraş'ın bir köyünde başladım öğretmenliğe. Bir dağ köyü, uzakta bir köy. Oraya atandım. Gittim sınıfa, işte okul müdürü, o da benden birkaç yaş büyük bir öğretmen arkadaşımız, müdür görevlisi. Hani beni aldı sınıfa götürdü ama sınıf uzun zamandır öğretmensizmiş ve öğretmen bekliyorlar. Bir türlü bir öğretmenleri olamamış. Gelse de çok kısa süre kalıp gitmişler. İçeriye girdik birlikte. Hani böyle heyecanla bana bakıyorlar. Bu kim ki yani, bu abla kim ki falan diyorlar belki de. Hani çünkü ben de onlardan işte birkaç yaş belki büyüğüm bazılarından. Bakıyorlar merakla, heyecanla. Müdürün bir şey söylemesini bekliyorlar. Müdür dedi ki işte size öğretmeninizi getirdim dediğinde çocuklar bir fırladılar ayağa, bir alkışlıyorlar, bir alkışlıyorlar ama şaşkınım. Yani heyecandan gözlerine bakıyorum. Dedim ki o anda bunların bekleyişi, özlemleri, heyecanları böyle onlardan sanki çıktı, benim yüreğime aktı. Dedim ki iyi ki buradayım, iyi ki öğretmenim, iyi ki buraya geldim dedim. O anı Hiç unutamıyorum.
Evet, çok iyi hatırlıyorum. Ben öğrencilerimden daha heyecanlıydım. İçimden bir ses acaba yapabilecek miyim diyordu. Ama öğrencilerin gözlerindeki ışık ve merak en büyük ilham kaynağım oldu.
Evet, anımsıyorum. Kapıdan içeri girerken hem çok heyecanlıydım hem de çok büyük bir sorumluluk hissetmiştim. Sınıfın enerjisi, öğrencilerin meraklı bakışları, bir anda yıllarca geriye gidip öğrenci olarak oturduğum sıranın karşı tarafında buldum kendimi.
Bir öğrenciyle hiç şey kuramadım, ilişki kuramadım. Ne yapsam ters tepti yani. Çok yaklaşıyorum, seviyorum, işte ne bileyim ona ilgi gösteriyorum. Çok dağınık, düzensiz, derslerini yapmıyor, ödevlerini yapmıyor bir öğrenci. Çok soğuk bir havada 10 Kasım bahçede, şimdiki bahçemizde kutluyoruz. Bu böyle üstüne montsuz geldi. Sıraya girdi. Şimdi baktım titriyor böyle. Üzerinde ince bir işte kıyafetle, okul kıyafetiyle geldi. Ben hemen onun böyle montumu açtım. Montumun arasına aldım kendini böyle. Aldım. Ve tören boyunca o sıcaklıkla ikimiz birbirimizi ısıttık. O şekilde tören bitti. Şimdi törenden sonra ay bu çocukta bir değişim oldu, bir değişim oldu. Artık bana karşı farklı bir bakıyor, böyle gözleri içi gülüyor. Yani oysa ne desem yapıyor. Çocuk o kadar değişti ki ödevini yapıyor. Ne bileyim işte düzenli, tertipli bir öğrenci oldu. İşte dedim bak bugün ben bu öğrencinin gönlüne dokundum, kalbine dokundum. O sıcaklığı ona verebildim dedim.
Şimdi ben yine köyde, ilk başladığım köyden başka bir köye atandım. Giriyorum sınıfa sabahları ama ben sobayı yakamıyorum. Sobayı yakamıyorum, bir türlü soba yanmıyor. Diyorum ki odun falan da yok. Müdüre diyorum ki hani odun falan da diyorum gelmez mi diyorum. Hani ben bekliyorum ki herhalde şehirde bir yerden bir odun verecek, Milli Eğitim bir odun falan gönderecek. Hocam sana söylemedik mi dedi. Dedi ki biz dedi şey yapıyoruz. Çocuklara söylersin hocam dedi. Dersin ki her gün sırayla biri odun getirir, yakarsınız dedi. Peki dedim, ben de söyledim. Dedim ki çocuklar işte böyleymiş usul. Siz her gün işte gelirken birer tane odun. Tamam hocam öğretmenimiz getiririz dediler. Her gün getiriyorlar ama bir gün bir dal, bir gün bir çalı çırpı, hepsi yaş. Oduna benzer bir şey çok nadir geliyor zaten. Ben zaten sobayı yakamıyorum. İşte onlarla uğraşıyorum, cebelleşiyorum falan. Bir türlü olmuyor. Çoğu zaman da yanmıyor. Sonra diyorum ki ilk dersin sonları oluyor. Hala tütüyor, yanmıyor, duman oluyor. Bırakıyorum ben. Diyorum ki bugün de iyi havaya yakmasak da olurmuş. Nefesten de ısınıyor sınıf. Vazgeçiyoruz, o günü geçiriyoruz. Bir gün baktım ki bir tanesi dedi ki hocam çocuk da benden yani belki birkaç yaş durdu. Birkaç yaş belki küçüktür. Biraz daha sınıfa göre yaşça büyük ama okula geç verilmiş herhalde. Hoca dedi sen iyi bir öğretmensin dedi. Bu işi bilmiyorsun dedi. Neyi dedim? Soba yakmayı dedi. Doğru dedim valla çok da iyi bilmiyorum dedim. Ben biliyorum dedi. Gerçekten mi dedim. E sen yak o zaman yarın dedim ama çok da emin değilim yakacağımdan. İşi bir bilene bırak hoca dedi. Yarın ben yakayım dedi. Ya tamam. Ertesi gün geldim. Aa sınıf sıcacık Durdu sobayı yakmış. Misler gibi meğer Durdu evde de sobayı yakıyormuş. Dedim ki o zaman işi bilene bırakacaksın, güveneceksin, sorumluluk vereceksin. Ondan sonra bak arkası geliyor dedim.
Bir Öğretmenler Günü etkinliğimizde öğrencilerimiz bizlere mektup yazıyorlardı.
Bir öğrencimin mektubundaki hayata karşı duruşunuz bana ileride nasıl bir yetişkin olmam gerektiğiyle ilgili ilham veriyor cümlesi bana öğretmenliğin görünmeyen gücünü hatırlatmıştı. O gün bilgi öğretenden çok rol model olduğumuzu ve mesleğimizin önemini bir kez daha anladım.
Psikolojik danışman olarak en çok etkilendiğim anlardan biri, bir öğrencinin bana sizinle konuştuktan sonra kendimi çok daha güçlü hissediyorum demesiydi. Öğretmenliğin bazen bir cümleyle bile bir çocuğun dünyasını değiştirebildiğini o an bir kez daha fark ettim. Bu işin en kıymetli tarafı da zaten buydu. Görünmez ama çok gerçek değişim anları.
Biz Sanko'ya çok şevkle, inançla katıldık. Çok güzeldi. Çok çalıştık, çok şey öğrendik. Bizi çok eğitimlere gönderdi. Çok güzel eğitimler aldık. Kendimizi çok geliştirdik. Ben Sanko'ya gelince öğretmen olduğumu yeni anladım. Yeni bilincine vardım. Aldığımız eğitimlerden, davranışlarımızdan. Evet, bazen gece yarılarına bile okulda kalıyorduk. Ama o bize bir şevk veriyordu. Çünkü bütün öğretmenler birbirine çok tutkundu. Bir de şeyi hiç unutamam. Okulun ilk gününden bir gün önce Adil Bey geldi. Sınıfınız kaç kişi dedi. Biz de dedik 26 kişi. Hayır, 26 çok. Bir ana sınıfına çok dedi. Hemen bir öğretmen bulun. Üçüncü bir sınıf daha açılsın dedi. Ben de çok sevdiğim bir arkadaşım vardı, muhterem öğretmen. Hemen ona telefon açtım. Geldi. Onunla beraber sınıfları düzenledik. Sınıfları ayarladık. O anıyı da ben hiç unutamam.
SANKO okulları bir devlette çalıştığım kadar da hemen hemen, yani birkaç yıl farkla burada da çalıştım. Yani ben ikinci meslek hayatımı burada hani sürdürdüm, devam ettim ve burada sonlandırdım. Burası ciddi bir öğrenme ortamıydı. Biz de zaten öğrenmeye hazır, öğrenmeyi seven bir belki nesil olarak, belki bir grup olarak, belki de bu mesleği sevenler olarak hemen gün bitsin ne öğreneceğiz, bugün ne kursu var ona dahil olacağız. Yani öğrendik, öğrendiklerimizi mesleğimize adapte ettik, kattık. Öğrenme hiç bitmedi. Öğrenme hep sürdü. Biz bu öğrendiklerimizle kendimizi de geliştirdik. Çok güzellikler kattık hayatımıza. Belki de yani teknolojiyle ilk tanışmamız bu ortamda oldu o dönemde. Yani hiç elimizi dokundurmayı belki imtina ettiğimiz bilgisayarla tanışıklığımız burada bu ortamda başladı. Burada ilerledi. Bu okul bize gerçekten çok şey sağladı. Çok şey değiştirdi. Öğrendik, birlikte öğrendik öğrencilerimizle, birlikte öğrettik. İyi oldu, güzel oldu inşallah. Sonuçlarından memnundur yavrularımız ve kurumumuz diyelim.
Evet, SANKO okullarına ben okulun ikinci yılında geldim. 2002'de burada göreve başladım. Yeni bir okul, yeni bir sistem. Yani insan sanki o anda kendim hiçbir şey bilmiyormuşum gibi geldi bana. Ama öyle bir yoğun tempoda o şeyler, zorluklar bize yani gocundurmadı bizi. Biz de okulun temposuna uyarak, inan 8.30'da giriyorduk okula, saat 9'a kadar okulda kalıyorduk. Yani dersten sonra bir sürü eğitimler aldık. Ama okul da bize çok şey kattı SANKO okullar. Bak ben bunu asla inkar edemem yani. Şimdi bakın bizim gelişmemiz için Eğitimler aldık, sonra okul gezileri oldu İstanbul'da, özel okullara gittik, gezdik, gördük. Sonra şeyler, sportif faaliyetler, eğlenceli geziler. Bunlar hepsi üste kondu ve bizim bakış açımızı değiştirdi yani. Ben inan okul, yani SANKO okullarının bana çok şey kattığını düşünüyorum. Öyle de oldu ve ben diyorum ki SANKO'da okumak da ayrıcalıktır, öğretmen olmak da ayrıcalıktır diye sözümü noktalıyorum.
SANKO okulları hem akademik hem de insani anlamda beni çok geliştiren bir ortam oldu. İngilizceye, uluslararası bakış açısına ve iletişime verilen değer beni her zaman destekledi. Çağın ilerisinde bir bakış açısıyla bütün insan olma yolculuğumuzu en samimi ve en profesyonel şekilde gerçekleştirmemize olanak sağladı.
SANKO Okulları benim için sadece bir okul değil, hayatımın en uzun yolculuğu. 5. sınıfta başlayan bu yolculuk bugün meslek hayatıma kadar uzandı. Okulun ilk öğrencilerinden biriyim. O yüzden burayı hep ikinci evim gibi hissettim. Öğrenciyken çalışkan, meraklı, çok soru soran biriydim. Bugün aynı koridorlarda öğretmen olarak yürürken o yıllardaki halimle göz göze geliyormuşum gibi bir his yaşıyorum.
Ben öğrenciliği de çok severdim. Öğretmenlerime karşı çok saygılıydım. Zaten mahallede oynadığım oyunlarda da öğretmene hep hayran olduğum için hep öğretmen olmak isterdim. Orada da öğretmen olmak isterdim. Çok sevdim. Hayatım boyunca öğretmenliği çok sevdim.
Şimdi ben ilkokula bir yaş küçük başlamışım ve ben birinci sınıf hiç hatırlamıyorum. Yani küçüktüm ya, böyle uyudum, neyse 2'yi okudum, 3'ü okudum, 4'ü okudum, 5. sınıfa gelince bize bir vekil öğretmen geldi. Bakın vekil öğretmen. O zaman böyle lise mezunlarını öğretmen olarak, vekil öğretmen olarak verirlerdi. Ama inanın vekil demeyin. Ben o öğretmenin sayesinde bütün başarımı ona borçluyum. 5. sınıfta sınavla okulumuzu bitirirdik biz. Yani bütün derslerden, hani şu üniversitelerde finalleri oluyor ya, onun gibi resme kadar mesela masanın üstüne vazo koyarlardı, vazo içler verirdik, ona not alırdık, o notlarla bir sınıf geçerdik. O sene o sınıftan 3 kişi ikmale kalmadan geçtik. Biri bendim.
Ben iyi bir öğrenciydim. Yani ailemin de eğitime, yani bizlere olan desteği yadsınamaz. Bir çocuğun okuyabileceği resimli öykü kitaplarını bir kitapçıdan alıp getirip de hani bunu oku diye dayatmak da değil. Bakarsın elinin ulaşabileceği yerde o kaynakları görebilirsin. Yani bir dergiyle belki okuma daha zevkli bir hale gelebilir düşüncesindeydi. Doğan Kardeş dergileriyle belki resimli romanlarla tanıştım. Babam rahmetli bir kitapçıda bir abonman oluşturulmuş gibi. Ben okuduğum kitabı gidip o kitapçıda bitti bu kitap, bunu değiştirebilirim. Yıpratmadan, herhangi bir zarar vermeden o kitapçıda değiştirir, yeni bir kitap alır gelirdim. Bunları sağlamıştı. Şimdi hala o okumanın zevki, o kitaplara olan sevgi yani dün gibi. Ben diyorum beni bırakın bir AVM'ye, ben orada kitap satan bir yere gireyim, orada bir kitap reyonunda dolaşayım, seçeyim, beğeneyim, alayım ya da almayayım, sayfalarını karıştırayım. Benim için bundan daha büyük bir keyif yok. Yani hayat felsefesi benim için.
Öğretmenlerimizin bize aşıladığı en önemli değer, en kısa ve en net haliyle öğrenmenin bir ömür boyu sürdüğü, yani öğrenmenin sınırı olmadığı fikriydi. Yabancı dil öğretirken de öğrencilere en çok aktarmaya çalıştığım şey bu. Merak etmek, araştırmak ve kendini ifade etme cesaretini kaybetmemek. Çünkü öğrenme yolculuğu hiç bitmeyen bir macera.
Öğretmenlerimin bana kattığı en önemli şey güven duygusu oldu. Potansiyelime inanan, beni cesaretlendiren, hata yaptığımda yanımda durup tekrar denememi sağlayan öğretmenlerim oldu. Bugün öğrencilerime yaklaşımımda onların bana hissettirdiği bu güven duygusunu ben de yaşatmaya çalışıyorum.